Merhaba, ben Aile İlişkileri Direktörü Nizam Ali Eriş. Bugün sizlere Türkiye'de evde bakım sektörü, bakıcı seçerken nelere dikkat etmeliyiz, nasıl bakıcı seçmeliyiz bu konuda kısaca bilgi vereceğim. 3 ana başlıkta toplamak istersek yaşlı bakıcısı, bebek bakıcısı ve ev yardımcısı olarak 3 ana başlıkta toplayabiliriz. Seçtiğimiz bakıcının referanslı olması, İlk defa bakıcı seçiyorsak bizim işimizi büyük oranda kolaylaştıracaktır. Daha önceki referansıyla yapılan görüşme ve bu konuda alınan feedbackler ve bunu evimizde ihtiyaç duyduğumuz bakımla karşılaştırdığımızda bizimle uyuşuyorsa bu benzersiz bir yol göstericidir. Eğer bir çocuk bakıcısı arıyorsak çocuğumuzla olan iletişimi, aynı zamanda daha önceki eğitim bilgisi bizlere yol gösterici olacaktır. Yabancı uyruklu bir bakıcıysa mutlaka oturma izninin kontrol edilmesi ve aynı zamanda Türkiye'de görev yaptığı şehirlerde ayrıntılı bilgi alınması gerekiyor. Mülakatı kendimiz de sağlayabiliriz. Bu noktada bizim tavsiyemiz bu işi profesyonelce yürüten firmalardan destek almamızdır. Hem bakıcımızın daha önceki iş tecrübeleri, hem eğer yabancı uyruklu bir bakıcıysa yasal olup olmadığı ve yolda karşılaşacağımız sorunlarda firma desteği alıyor olmamız bizim işimizi çok daha kolaylaştıracaktır. Seçtiğimiz firmanın mutlaka özel istihdam bürosu aracısı belgesine sahip olması ve bu konuda tecrübesi olması bizim başlıca kriterlerimizden olmalı. Ne yazık ki merdiven altı firmalarda da artış gözlemlenmekte. Profesyonelce işini yasal yollardan yapan firmalara öncelik vermeliyiz. Son zamanlarda iki ailenin bir bakıcıyı kullanması gibi durumları test ediyoruz. Ailelerimizin zaman periyotlarıyla uyuşmaması, çocuğun gecikmesi, çocuğa yeterli ilginin verilememesi ya da temizlik anlamında %100 başarıyı gösteremiyor olma gibi problemlerle karşılaşmaya başladık. Bu bakıcı ailemizden biri olabilecek mi? Buna dikkat ederek bakıcımızı seçtiğimizde biz hem bakıcımızla hem de ailemizle mutlu olabiliriz. Bu sebeple seçim kriterlerinde çok dikkatli olmanızı tavsiye eder. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.